Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Avaz HY bir tane makine, bir tane cihaz, ponte cihaz bize geldi. Beraber bunu bir açayım. Bir bakayım nasıl makine. Ponte yapıyor, güzeldi, güzel değil. Bu arada bu YouTube'umuz kanalımızı <clears throat> pardon, abone yapın, teşekkür ederim. Cihazımız bu arkadaşlar. Poşeti hemen kenara koyacağım. Oturun buraya. Eyvallah. Arkadaşlar, cihaz içinde ne var? Bir cihaz var. Açıyorum. Makine iki tane kutu, karton kutu gibi geldi bize. İçinde var. Bir defterimiz, şeyler, katalogumuz var. Telleri yazdı. Hangi teller olur, hangi dereceler olur, her şeyi yazdı bunu. Bunu okunun lütfen, rica ederim. Erçen biz <laughs> okumuyor. Ama tamam, dikkat edin bunu, rica ederim siz de. Bunu şu anda kenara koyacağım. Kutular içinde ne var bunları göstereyim size. Ben de kendimi tel var ama içinde de tel koydu buraya. Tekrar da bir ince zimpara var. Bu numara 800 P800'dü. Çok ince. Bu içinde bu kafalardı. Bu içinde var. Bu içinde de şarj aletimizdi. Kablo iyi değil. Çin malı arkadaş ya. Bu böyle yani işe görür görünmüyor. Bunu beraber bize bakıyor. Biri bakıyor, bir bakın nasıl çalışıyor. Çin mal. Arka tarafta ne yazdı buraya? Evet, evet, evet. Kaç amper? 5 volt 1 amper yazdı buraya. Bunu fast şarjı yapmayın. Normal şarjı alın ya, 1 amper 2 amper de olur. Dikkat edin onu. Bataryaya zarar vermez. Açma buradadır arkadaşlar. Evet, açtı.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane LED var burada. Tekrar da dönüyor. 11'e kadar gidiyor yani ucu. Kudretimiz bu kadar. Ona 11'e kadar gidiyor. 1'e başlıyor. Bu normalde 11'e daha güzel çalışıyor. Bir manuel var, bir otomatik var. Ondan sonra power'imiz var. Power'imiz şey yapıyor, gösteriyor ki şarj aletimiz ne kadar var. Bu da var. Burada bir anahtarımız var. Anahtarımız power'ı kapatıyor. Otomatik manuele gidiyor. Üstüne de var. Üstüne de dereceleri yüksel yapıyor. Mesela şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tekrar da bu taraf gidiyor. 9, 10, 10, 11. Şu anda tekrar da 1'e üstüne geldi. Ben bir tane batarya eskiden kenara koydum. Bunu bir test dedim arkadaşlar. Şu anda bir bakın nasıl olur. Otomatikti. Pardon, bire ters gittim. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet. 6'ya başlayayım. 6 başlamıyor. 7. 7'de 8. Evet. 9, 10, 11. Bunu buraya koyacağım. Bir daha. Evet. 11'e koydum. Bir bakın nasıl oldu. Gerçekten şu anda görüyor. Sağlam yani. Bir tane daha test edim. Şu anda ayarı 11'e koydum. Hatta boyuna makasla keseceğim, pardon. Arkadaşlar, makine güzel çalışıyor ama bu kadar diyorum ki yani bu kadar güçlü değil, bu kadar da şey değil, işi görür. Yani bunu her tarafta taşıyor, sıkıntı yok. Evet, bir.
İki. Tam düz koymayın. Biraz yamuk tutun ki makine oturuyor zaten. Şu anda dört tane vurdum. Gerçekte güzel çalışıyor. Sağlam. Ben beğendim bu işi. Siz de bu makine fiyat da uygun. Yani uygun ki bu iş, <clears throat> pardon, bu fiyatta yani 2500, 2600 güzel. Bir model daha var arkadaşlar. Ben beğenmedim. Dijital sistemi var burada. Dedim belki çabuk arıza geliyor. O yüzden almadım. Bunu aldım. Hatta burada mesela şu anda burada 3'e 1'e yazdı. Orada 3'e 2 yazdı. 2 daha model yüksek. Bir biraz diyor ki yani daha iyi bunu ama ben bunu beğendim. Bir daha tekrar edeyim. Ben bu batarya eskiden arkadaşlar lehim yaptım, kendimi makina yaptım. Ondan sonra bu makine şu anda bize kurtardı, bize yaptı. Lehim makine bataryayı patlatıyor, arıza veriyor. Olmuyor. Bir, iki, hatta bir daha. Evet. Bir de köşede yapayım. Evet. Gerçekten sağlam çalışıyor yani. Oh, biraz zor. Hatta görüyor nasıl kestim mi? Kesmiyorum. Bir daha o tarafta bataryayı yapayım. Şöyle yapayım. Evet. Evet. Gerçekten sağlam. Bu eski batarya, o yüzden tutmadı. Bir kendini de şey gönderdi. Bu da bir açın, bir test edim. Tel gönderdi bize bu tele. Bunu dikkat edin, jilet gibi olur ya. Bu elini kesiyor. Çok dikkat edin. Evet, bizimki biraz daha ince. Bu biraz daha kalın. Bu da bir test edim. Haydi makine Çin maldı ama gerçekte yani güzel. Bir, iki, bir daha da bu şeyi yapayım.
Eyvallah. Sağlam. Vallahi billahi makine sağlam. Ben beğendim arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim sana. Ben kendimiz böyle makineyi yaptım. Hatta böyle makine de ben yaptım kendimiz ama şu anda şu makineyi ben yaptım. Bu da bir gün kanalımız koyacağım, sen beraber bakın yapın hatta istedin. Ama bunu hem kolay hem ince hem zarif, yani güzel makine. Ben beğendim arkadaşlar. İnşallah siz de bakın. Belki sizde de beğeniyor. O yüzden her için size teşekkür ederim. Kanalımıza abone yapın. Biz yeni başladım YouTube'da. Her zaman size teşekkür ederim. Bu iş böyle. Bu akşam da böyle geçti. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Güle güle. Bizi unutmayın.